Evet arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Nasılsınız? Bugün çok önemli bir kişiyi yanıma aldım. Görüyorsunuz, imkansız bir şey.
Kapat.
Bak. Kerem Erem
Kayra kapat.
Doruk lütfen.
doksan altı. Kerem Erem doksan altı Fortnite.
Aha.
Ha, başladık diye gir, evet.
Nasıl başladık?
Sadece başladık diye gir ve devam et. Bir anda devam et Ege.
Nasıl yani?
Evet, başladık diye Ege devam et. Hiç hoş geldiniz falan deme.
Başladık mı? Ha.
Evet.
Yok be, o önemli oğlum.
E, tamam Ege.
<laughs> Tamam ya. <laughs> Ama valla çok iyi tamam ya diyor.
Çocuk neresi?
Lan yanlış şey almışım. Aa. Liman şehri beyler.
Liman şehir, evet.
Aga şoföre teşekkür edince ne oluyor?
Aga X P veriyor. T P de oluyor. Aga kapat şunu.
<laughs>
Dur kapat artık. Atla Kerem.
Atladım ben.
Pardon Ege, ses açık kalmış.
<laughs> Parlak
Ah Allah.
Ya Allah Allah.
Bir sorun yok aga.
Oo bak. İneceğim yerde güzel silahlar var ha. Hem de bolca güzel silahlar var. Yok aga, bu bok gibiymiş. Ama da. La Kerem sen nasıl buraya indin?
Nereye indim ya?
Allah çok düştüm.
Bu sıfır inşa mı?
Yok aga.
Aynen.
Ha, evet evet.
Evet, nasıl yok aga?
Nasıl? Nere lan bu adam?
Sıfır inşa değil mi?
Evet sıfır şu an.
Pi.
Bot olmayan bir adam var ama öldürdüm ya.
Tek attım ben bir adama.
Bak benim arkadaki müzik, müzik sesi geliyor mu Ege?
Gelmiyor. Çok şükür.
Tamam Ege.
Ah hadi be. Lan. Düştüm lan, nasıl oldu?
Ya Doruk her şeyi sömürüyor.
Aga araba aldım yine.
Al şunu. Şunu da al Ege. Yeter bunlar sana.
<laughs>
Yok böyle bir şey ya.
Haraç kesiyor sanki.
<laughs>
<laughs>
Bunlar yeter sana diyor ya. Al şunu al şunu, bunlar yeter sana.
Üç tane kutu yedi ya.
<laughs> Bırak ya.
Hayvan herif.
Ben de aynı yere gelme oğlum o zaman ya.
Ki sen geldin. İlk ben indim.
Bu ne lan?
Hayır.
He.
Kanka biri sıktı ama.
Ya sal kutuları.
Dur lan. Şunun tepesine çıkayım ben.
Ya daha ne kadar yukarıda? Yukarıda değilmiş ki.
Ben buraya çıktım beyler. Oo, en sevdiğim. Oğlum çok iyi lan bunun animasyonu. Tamam sonunda ya. Size geliyorum beyler arabayla.
Doruk. Üstümü kırma Doruk. Kutular benim.
Üstümde durma oğlum o zaman senden.
Oo.
<laughs> Allah kahretsin. Üstüme yıkıyor bütün her şeyi.
<laughs> Sinirlendi beyler.
Ya beni kovalıyor.
Doruk da iyice trollünü oynuyor şimdi.
<laughs> Ya git benden. Ah! Bomba attı ona.
Ah. Lan bomba mı attı?
Şok dalgası attım.
Ha, şok dalgası bir şey yapamaz ki.
Aynen.
La bomba niye atıyorsun?
Ben atmadım. Kim attı?
Sen attın Doruk.
Yok ben atmadım.
Kerem atmış o zaman.
Doruk ayıp ya.
Doruk üstüne bin artık.
Oğlum. Bir dakika. Sandık da önemli.
Oha kayda ne diyorsun?
Ya oğlum.
Lan dur. Ha?
Komik misin lan sen Kerem? He?
<laughs> Ya şu trene binseydik ya.
<laughs> Ya treni başlarım şimdi aga ya.
Biz de eşit.
Al gal sürün onu. Sürün onu sürün.
Şu mu?
Diğerine binin lan.
Ben üstü... Tamam. Tamam lan diğerine benim.
Kerem sür şunu.
Ne? Nasıl hangi takımlı?
Doruk binecek mi?
Ben trene bineceğim.
Beşiktaşlı belki.
Doruk binecek mi?
Ha? O tren istediği yere götürmüyor seni.
Ya olsun el.
Evet.
Sıkıldım.
Gel Kerem o zaman şuraya gel.
Nereye?
Bu tren uzakta ayrıca.
Gel.
Yok değilmiş aslında da.
Ha tren gidiyor.
Aynen.
Yok aga tren olduğu yere duruyor ya. Senin ekranda yanlış görünüyor. Lan ne oluyor?
Oha.
Ben bomba attım aga.
Doruk nasıl ışınlandı?
Lan ne yaptın? Araba bozuldu. Lan oğlum.
<laughs>
Ue.
Aga görüşürüz. <laughs> Ben gidiyorum galiba.
Görüşürüz ayı.
Arkadaşlar yakın mı olmam lazım duyabilmek için?
Ne?
Ha tamam. Biraz sesin az geldi.
Lan sürebiliyorum arabamı.
Aa,
Tam psikolojik bozuluyor oğlum zaten.
vuruyorlar beni.
Oğlum ben tamamen bozuluyor diye şey yaptım ya. Aa.
Beni bekle Kayra.
Yok öyle şey. Kerem seni vuruyorlar mı aga?
Ha, ama tren bir şey yaptı bana.
Doruk sen neyle geliyorsun o kadar hızlı lan?
Ben şok dalgası ve şey hava ruhuyla geldim aga.
Neyle geldin?
Hava ruhu ve şok dalgasıyla.
Ha. Oo yalnız sıktılar bana.
Adam var şurada. Yo adam değil balıkmış o.
<laughs>
Sen şarja taktın mı?
Bir adam daha var şurada. Aldım. Bir tane daha varmış.
Ne dedim Berk? Ha, tamam.
Ha.
Oo yalnız fazla hasar yedim ha. Ne taraftan sıkıyorlar lan?
Ha bak suyun orada adam var.
Gördüm. Oğlum sniper ne acayip ha.
Zıplıyor. Kalkanı gitti.
Oğlum hiç vuramadım ben ha.
Şok dalgan varsa gitsene hızlıca.
Aga yok hiçbir şeyim yok öyle.
Dur dur kalk tamam öldü.
Öldü mü? Şükür.
Çok kötü kalkan bastı böyle açıkta kalkan bastı.
Oğlum yedi kilimiz var.
Bot olabilir hatta.
dört tane.
Bir daha var, bir daha var arkada. Kayanın arkasında bir daha var.
yedi kilimiz var. dörtü benim.
Kayanın arkasında bir daha var.
Herkes bilmez babayı. Geliyorum aga arabayla. Yüzüyor lan adam. Abi bunlar bot değil mi ya? Oğlum doğru düzgün adam vermiyor ki. Oğlum iksir ka Kalkan iksir ne ara aldın lan sen?
Atayım mı?
Bir tane.
Ben bayağı kişi aldım ha.
O helal aga o zaman.
Oy alıyormuş lan o.
O dört kişi almış.
Dört kişi.
Boş durmuyor Kerem bu.
Burası çok kalabalık. Eyvallah eyvallah.
Ben şu anahtarı alıyorum. Kayra. Boss'ta anahtar var ya. Fırtına görebiliyorsun.
Aga ben Kerem'in olduğu yere gidiyorum o zaman. Bineceğim mi Doruk?
Yok ben boss keseceğim.
Oha!
Boss'u almışlar zaten.
İki tane var lan.
Bekle, boss'u zaten almışlar, al birini.
Oğlum sen...
Tamam.
<laughs>
Artık alanı görebiliyoruz.
Bir adam daha var bu arada.
Kerem şu an ipimizde geçti bu arada. Kill olarak.
Ne?
Şu an geçemedim, ben de aynısı.
Eyvallah eyvallah.
Şu an kill aldım o sırada onu derken. beş.
Aga ben şey buldum ya ondandır.
Ben bir kill daha aldım.
Ha?
Ben bir, üç kill daha aldım aga ben.
İkinci, üçüncü maçı falan.
Oo. Bir adam daha var herhalde. Bir, bir sıktı çünkü biri.
Ben sıktım.
Ha sen mi sıktın?
Ya boşa sıkmadım da adamlara sıkıyordum işte. Yok.
Bak varmış.
Galiba sıkıyor. Evet evet var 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 bir daha var.
Ne tarafta lan?
Koşuyor bak, kalkanı kırdım.
Ne tarafta oğlum ya?
Kalkan dolduruyor ya.
Aldım.
Öldü. Gördüm.
sekiz killim var.
Damn.
Değil mi dedin?
Damn.
Damn. Aga benim araba nerede yine ya, lanet olsun.
Yine win alacağız gibi ya.
Heh orada.
Lazer kılıcı alalım mı?
Alma ya abi, o, o çok iyi olmuyor. Ben şeye gideceğim acil bir özellikleri yok aga, çok kötü.
Niye?
Hemen bir şeye gideceğim.
Kaç çok önce lan.
Hadi. O yetiştim. Tamam lan çok iyi.
Ben Kerem yanına gidiyorum.
Lan oğlum.
Tamam ben de gideceğim aga.
İyiyim ben.
Oğlum bu benzin dolmuyor ya.
Ne var mı? Ne var mı?
Anam Doruk.
Ne? Ne diyorum ben? Yok.
He.
Dur.
Oğlum ben buraları sileyim ya.
Kerem sen mi sıkıyorsun? Al şunu bas.
Geldim ben, arabamın her şeyi tam. Dı.
Bir tane kadar bas.
Oy eyvallah.
Oo. Ne yapayım?
Bana at şimdi. Şey değiştir şunu oğlum ya. Neyse.
Ne diyorsun ya? Lan silahımı mı çaldın? Ha tamam.
Yok çalmadım, duruyor orada.
Abi çok havalı bu ya.
Şurada kamp ateşi var. Kayra şunu yakıp can doldurabilirsin. Odunun varsa. Önde adam var oğlum.
Aldım.
Ay gitti bu.
Nerede arabam? Arabam nerede?
Ben
Arabam nerede? Nerede? Nerede benim arabam?
bende mor bir silah var.
Benim arabam yok lan. Aa. Oo, benim araba yine kayboldu lanet olsun.
Cybertruck var.
Of. Ya abi her seferinde neden kayboluyor benim arabam ya?
Gel bana bir.
Nereye gidiyor olabilir ki? Allah'ım ya.
Arabana sahip çık aga o zaman.
He?
Arabana sahip çık aga o zaman.
Kerem neden shift basıyorsun?
Ay Doruk. Bak hızlı gidiyor.
Tam geriye giderken neden öyle basıyorsun?
Ne bileyim.
Basma.
Şey ışın kılıcı var önümüzde. Kim ister?
Alalım mı?
Al aga ben alayım.
Al sen. Yanında hemen bir tane daha var.
Aga,
Lan nerede?
Bir dakika. Ben
Aa orada.
ha, işaretle ışın kılıcını karıştırdım ya, tamam.
O ne bu arada? O lavuk kim?
<laughs> Valla bakayım. <laughs> Adam. İki tane adam var gel.
Ben, oğlum ben bir portala girdim de.
Kerem Kayra. Kerem dikkat çek öyle, çok iyisin evet. Tamam.
Oo.
Bir daha var arkamda.
Oo istediğim silahı buldum. İşte bu.
Ne buldum?
Ee, kılıcı buldum. Aga ittiriyorsun böyle. Rüzgar rüzgarla ittiriyorsun ya.
oha.
Işın kılıcından. Çok uzağa ittiriyorsun.
Ben de kırmızıyı alacağım şimdi.
Adam yok mu ya?
Tamam arabamı buldum sonunda ya.
Darth Maul evet.
Darth Maul'un şeyi aşırı iyi. O şey değil mi? İ- Oo Doruk almışsın.
Aldım.
Dur lan. İt, taş atıyor değil mi Darth Maul'unki?
Şey. E, evet ada çıktı bu arada yukarıda.
Çıkalım mı ya?
Tamam çıkalım.
Ben boss'u kestim bu arada.
Ne boss'u?
Geçen gün. Adada boss var ya.
Ha boş ver lan onu. Çık çıktınız mı siz?
Niye çıkıyoruz oğlum adaya o zaman? Boss kesmeyeceksek.
Çıktım ben ya da.
Ben çıktım. Ben de çıktım. Kerem adaya gel.
Nerede? Ne? Neyse.
<laughs>
O şarkı mi?
Bak evet. Şeyde bir şey var ya. Boss kesecek miyiz?
Yes.
Şeytan şarkısı mı?
Aynen öyle bir şey var.
Ha.
Ama hiç merdiven uğraşacaksın.
Film gelecek ha.
Ne yapacak?
Film.
Ne diyor lan? Oğlum arabaya çıkmıyor ki.
Tamam bir şey yapalım. Neyse yani. Evet, adaya
O ulaşmaya diyor.
Ah.
çık.
Yo, aldım.
Gizem geliyor.
Adaya gel.
Gel bakalım yukarı. Aga bu sesleri kim yapıyor ya? Aldık bu arada boss'u.
Uçayım mı?
Oğlum sen uçana kadar biz boss'u aldık ama.
Uç evet. Biz boss'u bile kestik ama sen uçak ya. He öldü.
Ya bu ne abi, bu nasıl ödül ya? Bu ne?
Helal olsun. Başardık ya. <laughs>
Başardık beyler.
Başardık ya.
Tamam atlayalım.
Şimdi ne?
Şimdi bitireceğiz artık oyunu ya.
Ne oluyor lan?
Dümdüz atlarsan düşmüyorsun merak etme.
Geldim.
Atlayalım.
Çektim seni.
Adam arayacağız şimdi. Yukarıdan görebiliyoruz zaten.
Görebiliyor muyuz?
Da- Şey daha çıkalım. Yüksekten görürüz.
Aynen öyle. Yalnız bu maç çok iyi ilerledik ha. yirmi üç kilo almışız toplamda lan.
Evet.
Bu ne?
Ne ne?
Ne ne?
Adam mı? Bu mu? Bu mu? Silah mı diyorsun?
Oğlum sen vuruyor mu ya?
Bu böyle gidebiliyorum buradan. Bunu diyorsun.
Bir de şu var. Mor. D M.
Buraya gelmişler bu arada.
Buradalar ha. Ses geliyor. Silah sesi geliyor.
Tamam. En yüksek yeri biz alalım.
Tamam mı?
Şu an üç takım var zaten. üç vs üç değiliz. üç iki bir şu an takımlar. Tek kişi sayısı.
Gel gidelim. Koşun beyler.
Evet gidelim. En fazla biziz zaten.
Her türlü alır zaten borçlar. Oğlum oynayışa bak ya.
<laughs>
Oho izle şimdi. Aldın mı onu? Nereden vuruyorlar?
Kaldı mı? Kaç kişi var?
Son kişi.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bitti.
Aldım.
Helal. D M.
Damn.
D M.